Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Osmanlı Devleti kuruluş döneminin soru çözümüyle karşınızdayız. Ve tabii ki kuruluş dönemini izlediniz, bitirdiniz. Dediniz ki hocam ben hemen bir soru çözeyim ya, hemen bir şu yirmi beşte bir yirmi beş yapayım diye heyecanlanıyorsunuz. Bakalım yapabilecek misiniz ki çoğunuz ya yirmi dört ya da yirmi beş yapacaktır, bundan eminim. Arkadaşlar tabii soru çözümüne geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Ee, soru çözmenin en büyük olayı soruyu çözüp doğru yapmaktan ziyade kısa sürede yapmaktır. Bak bunu unutmayın. Soruyu bildiğiniz takdirde, cevabı da seçeneklerde bildiğiniz takdirde beş seçeneği birden okumama durumunuzdur. Örnek, başlıyoruz. Bazı Fransız yazarların şimşek olarak nitelendikleri padişah. Beş tane aramana gerek yok. Hemen zaten zihninde şimşek gibi çaktı. Kim? Yıldırım Beyazıt kardeşim ya. O zaman ben niye beş K? Hemen bakıyorum Yıldırım Beyazıt. Yani birinci Bayezid. Doğru mu? O zaman cevabım Edirne. Hemen yapıyoruz. Beş seçeneği birden okumana gerek yok. Benim derdim ne? Sen o soruyu okuduğunda hemen zihninde sorunun çözümü belirecek. Sen de hemen seçeneklerde arayacaksın. Korkmadan işaretleyeceksin. Geçeceksin. Değerli arkadaşlar, ikinci soruda kelime anlamı meylettirme, cezbetme, gönül alma olan ve genel olarak Osmanlı Devleti'nin uzlaştırmacı fetih siyaseti için kullanılan bir kavramı veya tabiri soruyoruz. Arkadaşlar sizler de biliyorsunuz Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde o bölgenin halkına hem Türk milletinin böyle bir millet olmadığını kafalarındaki o zihinlerindeki hani diyorlar diye devamlı bar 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 bizi gelip öldürecek. Hayır kardeşim, biz de senin gibi insanız, hatta senden daha iyi insanız. Bak sen kapımı çalmazken ben senin kapını çaldım. Git nereye gidiyorsan, atıyorum hacı olmaya mı gidiyorsun Hristiyan olarak? Evinin anahtarını, dükkanın anahtarını bana bırak, ben emanetine bakarım. E kardeşim bunların hepsi ne? O bölgedeki yaşayan gayrimüslimlerle Müslümanların ortak kültürlerinin oluşmasını sağlayacak. İkisi de birbirine müdahale etmeyecek, özellikle dini inançlarda. İşte biz yıllarca Balkanlarda dört yüz beş yüz sene kalmamızın temel sebebi bir kavramla açıklanır. Bu kavram direkt sınavda size soru olarak gelebilir. Neydi o kavram? İstimalet. Doğru mu? Bu kavrama lütfen dikkat ediyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin özellikle Rumeli'ye geçilmesiyle ilk defa Orhan Bey zamanında uygulamaya konulan fethedilen gayrimüslim topraklarına Anadolu'dan Türkmenlerin yerleştirilmesi. Bak buradaki en önemli mesele ne? Yerleştirilmesi ya. Yerleştirme ne demekti? Hemen hatırladığım iskan değil miydi? Osmanlı Devleti iskan politikasıyla fethettiği bölgelerde kalıcı olmayı hedeflemiştir.
Dört. Osmanlı Devleti kurulduğu Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Bursa, İznik, Düzce, Yalova, Bolu, Bartın, Zonguldak illerini kapsayan coğrafi alanın antik çağdaki ismini istiyoruz. İsmini. Pontus bölgesini biliyorsunuz arkadaşlar. Trabzon, Samsun bölgesi. Doğru mu? İzorya bölgesi değerli arkadaşlar, Mut Karaman bölgesi. Kilikya bölgesi Adana Mersin bölgesi. Konstantiniye zaten İstanbul. Zaten biz neyi biliyorduk? Bitinya'da Osmanlı Devleti'nin kurulduğunu biliyorduk. Yukarıda tarihi kronolojik şekilde verilen şehri soruyoruz. Demek ki bir şehir verilmiş bize soruda. Okuyalım. bin yetmiş beşte Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti. Hatırlıyorum. Kutalmışoğlu Süleyman Şah gitti orayı aldı ama bin doksan ikide başlayan Haç seferleri sonucunda başkentini oradan Konya'ya taşıdı. Bakalım birinci Haç seferi sonunda önce Haçlardan sonra Bizans İmparatorluğu'nun eline geçiyor. bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir yıllar arasında Bizans'a da başkentlik yapıyor. Bakın düşünün ve bin üç yüz otuz birde de Osmanlılar tarafından fethediliyor. Osmanlı'nın da merkezi başkenti oluyor. Demek ki ne kadar önemli şehir. Nereyi kastediyoruz arkadaşlar? İznik değil mi? Bir gün bu İznik sorusu gelecek. Bu şekilde gelecek. Yani ya da buna benzer gelecek. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. İznik'e dikkat. Peki Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de kalıcı olduğu ilk askeri üssü neredeydi? Hatırla. Osmanlı Devleti Bizans İmparatoru taht kavgasına Orhan Bey döneminde karışmadı mı? Bizans e, şehzadelerinden, prenslerinden yani. Kantakuzen Osmanlı Devleti'nden yardım istedi. Orhan Bey yardım gönderip Kantakuzen'in Bizans İmparatoru tahtına geçmesini sağladı. O da hediye olarak bize ne verdi? Çimpe Kalesi'ni verdi. Bu bizim Rumeli'deki ilk kalıcı, ilk askeri üssümüzdür veya Rumeli'de kazandığımız ilk toprak parçasıdır yani. Peki Osmanlı padişahlarının hangisinin zamanında Bizans'ta bir anlaşma yapılıyor? Bu anlaşmaya göre İstanbul'da bir Türk mahallesi kurulacak. Dikkat. Bir Türk mahallesi kurulacak. Türklerin davalarına bakmak için bir kadı tayin edilecek ve Bizans'ın Osmanlı Devleti'ne her yıl vergi vermesi kararlaştıracak. Bu nasıl oldu biliyor musunuz? Hani bin üç yüz doksan bir bin dört yüz bir yıllar arasında Yıldırım Bayezid dört defa İstanbul'u kuşatmıştı ya. O kuşatmaların sonunda imzalanan anlaşma. Ha, yürürlüğe girmedi. Niye? E çünkü bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt esir düşünce bu yürürlüğe girmedi. Ama böyle bir anlaşma normalde kimin zamanında yapıldı? Yıldırım Beyazıt zamanında yapıldı. İstanbul kuşatmalarından elde ettiğimiz kazanım buydu. İbn Batuta, ünlü Arap seyyah ne demişti? Türkmen hükümdarlarının en ulusu. Teşkilatçı, toparlayıcı ve askeri bir deha olarak nitelendirdiği Osmanlı padişahı kim? Arkadaşlar Türkmen hükümdarlarının en büyüğü diye İbn Batuta'nın söylediği kişi hepiniz de biliyorsunuz Orhan Bey. Not kısmında yazmıştık, hatırlayalım. Orhan Bey İbn Batuta tarafından bu şekilde övülmüştür. Yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarıyla çağdaştır? Bak burada ne var? Bir zaman aralığı var. Kuruluş yılları ne demek?
Ne demek kardeşim? bin iki yüz doksan dokuzda bin dört yüz elli üç. Demek ki bu zamanlarda yaşayan bir devlet olacak. Altın Ordu var, Memlükler var, İlhanlar var. Üçü de Osmanlı Devleti kuruluş döneminde yaşamıştır. Doğru mu Mehmet? Hepsi çağdaştır yani. Bu soruya dikkat edelim. Çağdaş olan devletler her zaman bizim için önemli. Peki ben bir soru yazayım mı? Hazır gelmişken. Bakalım öğrenci arkadaşlarımız çözecek mi? Çözebilecek mi? Bir, Harzemşahlar. Tamam mı kardeşim? İki, Büyük Selçuklu Devleti. Üç, Gazneliler. Dört, Karahanlılar. Beş, Eyyubiler. Altı, Babürlüler. Hocam bu nasıl bir soru? Bilerek yazdım. Çünkü biraz hangisinin Osmanlı'dan önce olduğunu bilmenizi istiyorum. Harzemşahlar bin iki yüz otuz bir tarihinde İlhanlar tarafından yıkıldı. Osmanlı Devleti kuruluşu bin iki yüz doksan dokuzsa önce. Büyük Selçuklu Devleti kuruluş yıkılış yılı bin yüz elli yedi. Mantıken Osmanlı'dan önce. Gazneliler kuruluş e, yıkılış yılları bin yüz seksen yedi. Demek ki şeyden önce, Osmanlı'dan önce. Karahanlılar kurulu, e, yıkılış tarihleri bin iki yüz on iki. Demek ki Osmanlı'dan önce. Eyyubiler kurulu, e, yıkılış yılları bin iki yüz elli. Demek ki Osmanlı'dan önce. Babürler bin beş yüz yirmi altıda Hindistan'da kuruldu. Osmanlı Devleti demek ki bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi iki arasında yaşadığına göre. Demek ki Babürler Osmanlı Devleti'nin ömrü, siyasi ömrü boyunca çağdaş olan devletlerden biridir. Memlükler çağdaş olan devletlerden biri, zaten kuruluş yıllarındakileri de söyledik. Demek ki benim neyi bilmem lazım? Aslında Osmanlı Devleti'nden önce yıkılanları az çok bir bilirsem zaten kronolojik olarak gidiyoruz. Mehmet, Anadolu Selçuklu Büyük Selçuklu işlemedik mi? Anadolu Selçuklu Devleti'ni işlemedik mi? Daha evvelden Gaznelileri, Karahanlıları işlemedik mi? Bunlar zaten Osmanlı'dan önce. Anlaşıldı mı? Çağdaş sorusuna lütfen dikkat ediyoruz. Peki Osmanlı tarihinde bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üçe kadar kaç yıl kardeşim? on bir yıl. Değil mi? Taht kavgalarıyla geçen süreye iki isim veriliyordu. Ya Fetret Devri ya da Fasılayı Saltanatı. O zaman bize burada ne vermiş? Fetret Devri'ni vermiş. Lale Devri bin yedi yüz üç, şey bin yedi yüz on üç bin yedi yüz otuz, Tanzimat dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı, İstibdat dönemi bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz sekiz, Meşrutiyet dönemi de değerli arkadaşlarım iki defa var. İkinci meş-, birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet olarak ayrılıyor. O yüzden Fetret Devri sorusunu ben rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Peki Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuzda kurulduğunda kısa sürede nasıl büyüdü? Adaletli ve hoşgörülü değil miydi? Bizans ve Balkanlarda dini ve siyasi karışıklıklar yok muydu? Cihat ve gaza anlayışıyla hareket etmedik mi? O zaman üçü de Osmanlı Devleti'nin değerli arkadaşlar nedir?
Kısa sürede büyümesinde ve bir imparatorluk haline gelmesinde etkili olmuştur. Osmanlı halkının imar işlerine önem verip pek çok eser bıraktığı için hayır babası. Ben bunu şöyle yazıyorum. Ebul Fet mi? Hayır. Ebul Hayır veya Ebul Hayrat. Tamam. Hayır babası. E kardeşim sen şimdi şöyle bir düşündüğün zaman hatırla bakalım. Bir padişah vardı, kuruluş döneminde anlattım. Hiç padişahlık hevesi yok. Beni bırakın kardeşim, millete sadaka dağıtayım. Çocuklara burs vereyim. Efendim hastalara, yaşlılara bakayım. Benim derdim dünyalık değil kardeşim. Ben ahiretlik olmuşum deyip. Hatta bin dört yüz kırk dört Edirne Segedin Anlaşması'nı yapıp da o maddeye kendi koydurdu ya. on yıl boyunca savaş yapılmayacak maddesini kendi koydurdu. Niye? Ya dedi benim oğlan dört beş yaşında, iki yaşında, üç yaşında. Hemen koyayım ikinci Mehmet'i. on sene sonra on dört on beş yaşında oluyor. Zaten devlet yönetir dedi. Adamın anlaşmaya madde koydururken bile kendisini tahttan feragat edip oğlu ikinci Mehmet'i koydurma peşindeydi. Kim bu adam ya, kim? Hayır babası kim? İkinci Murat değil mi? Fatih Sultan Mehmet'in babasıdır değerli arkadaşlar. on üç. Osmanlılar ile Haçlılar arasında yapılan ilk savaş. Arkadaşlar klasik sorulardır bunlar. Şimdi öğrenci diyor hocam çok basit ya. Hocam çok basit ama ya. Böyle biraz zor sorun. Lan arkadaş Osmanlı Devleti kuruluş döneminde sana daha ne kadar zor sorulabilir zaten. Merak etme. Osmanlı ile Haçlılar arasında yapılan ilk savaşta bir, çoğu öğrenci değerli arkadaşlar. Mesela şu Palekanon Savaşı yerine kral şunu yazsaydım. Doğru mu? Koyunhisar Savaşı yazsaydım. İnanın o kadar çok sınavda karıştıracak arkadaş var ki. Çünkü Osmanlı Devleti ile Haçlılar mı diyor bana, Osmanlı Devleti ile Bizans mı diyor. Eğer sınav soruda Osmanlı Devleti ile Bizans arası deseydi cevabın Koyunhisar veya Bafeon veya Bafeus'tu. Ama sana Haçlılarla ilgili soruyor. Sene bin üç yüz altmış dört Sırp Sındığı Savaşı. Doğru mu? O zaman bu soru orijinal olarak cevabı Edirne olacak. Ama Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaş deseydi cevabın Koyunhisar, Bafeus veya Bafeon. bin üç yüz doksan altı yılında Osmanlı Devleti Haçlılar arasında yapılan Niğbolu Savaşı'nı kazandığı için halife tarafından birinci Beyazıt'a hangi ünvan verildi? Bak. Birinci Beyazıt'a. Aa, birinci Beyazıt hocam biz Yıldırım diyorduk. Acaba bunu mu verildi? Düşme ya düşme. Yıldırım ünvanı ne zaman almıştı hatırla bakalım. Ne oldu ya? Ne diyeceğim başkan şimdi? Boş bir yere tıklayayım. Peki. Yıldırım. Daha şehzadeliği zamanında sizler de biliyorsunuz atını çok hızlı kullandığından dolayı Yıldırım ünvanı bazı Fransız yazarlara göre. Bunun ismi Şimşek'ti ama bunun halife tarafından verilmesi değil, ordunun içindeki askerler taktı ona. O zaman dikkat. Benim için hangisi önemli burada? Sultanı İklimi Rum. Anadolu memleketlerinin sultanı. Mesela Hüdavendigar birinci Murat'ın.
Doğu'nun ve Batı'nın sultanı daha evvelden işledik değerli arkadaşlar. Tuğrul Bey'in ünvanlarından biri. Sultan ünvanını Osmanlı Devleti ilk kullanan, Osmanlı'da ilk kullanan, dünya tarihinde Gazneli Mahmut. Osmanlı'da ilk kullanan ise Orhan Bey olacaktı. Onları da bir yazayım mı? Kimlere ait? Yıldırım kime aittir gene? Birinci Bayezid'e aittir. Sultan ünvanını Osmanlı'da ilk kullanan kim? Orhan Bey. Bu zaten Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı, tabi Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı kime verilmişti? Tuğrul Bey. Hatta ileride Melikşah'a da verilecek. Sultan İklimi Rum kime verilmişti kardeşim? Birinci Bayezid'e. Hüdavendigar kimin ünvanıdır? Birinci Murat'ın ünvanıdır. Evet. Aslında bakın fark ettin mi? İki tane ünvanı var ama halife tarafından verileni soruyoruz. Cevap Sultanı İklimi Rum. Yukarıda verilen savaşlardan hangileri Osmanlı Devleti ile Haçlı ordular arasında gerçekleşmemiştir? İnsanlar bu tür soruları yapamaz biliyor musun? Sınavda maalesef ki kafamız bir türlü olumsuza çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden ben, benim bir taktiğimi söyleyeyim. Ben hiçbir soruyu olumsuz okumam arkadaşlar. Allah Allah. Nasıl yani hocam? Örnek, bunu ben nasıl okuyorum kardeşim? Bak bakayım. Gerçekleşmiştir diye okuyorum. Allah Allah. Nasıl yapacağız hocam ondan sonra? Hatırlayalım. Osmanlı Devleti ile Haçlı orduları arasında gerçekleşmemiştir soruyor bana. Önce ben gerçekleşmişleri bulalım. Hangisi mesela? Sırp ilk Osmanlı Haçlı Savaşı değil mi? O zaman artı. İki, birinci Kosova Savaşı Osmanlı ile Haçlı arasında değil mi? Evet. Koyunhisar Savaşı Osmanlı Devleti ile Bizans. Eksi koydum. Ankara Savaşı Yıl, e, Yıldırım Beyazıt'la Timur arasında. Tamam. Şimdi ben olanları koydum. Artı koyduklarım Osmanlı ile Haçlı arasında yapılanlar. Şimdi bir daha soruyu okuyorum. Hangileri diyor Osmanlı Devleti Haçlı arasında gerçekleşmemiştir? Yani olumsuz. O zaman ben olumsuzları almam Mehmet. Olumsuzlar hangisi kardeşim? Evet. Koyunhisar'la Ankara. üç ve dört cevap. Bu benim taktiğim. Hayatım boyunca hiçbir soruyu olumsuz okumadım. Her şeyi olumlu okurum. Artı eksi artı eksi koyarım. Soru köküne bakarım. Soru kökü eğer pozitifse pozitifleri alırım. Negatifse yani söylenemez, gerçekleşmemiştir derse eksileri alırım. Sınavda bu taktik senin çok işine yarayacak. Neden? Sınav esnasında arkadaşlar maalesef ki Türkçe ile matematikten çıkıp tarihe geldiğiniz için zaten bir tarafta beyin iki tarafı birden çalışmaya başladı. Hem sağ lob hem sol lob. E kardeşim kafa beyin kalmıyor. Tarihe gelince söylenemezler, söylenebilir, söylenebilirler, söylenemez diye okunuyor. İlkler son, sonlar ilk diye okunuyor. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı diye okunuyor. Beyin değerli arkadaşlar o esnada konsantre olamayabiliyor. O yüzden ben size en büyük tavsiyem, bunu şimdiden başlarsanız yapmaya çok rahat şekilde soru çözdüğünüzü göreceksiniz. Bir daha söyleyeyim. Sorunun kökü asla olumsuz okunmaz. Hemen sorunun şeyini çizdin.
Olumsuz cümlesini çizdin, olumlu yaptın. Artılar eksileri koydun, köke bir daha baktın. Olumlu diyorsa ne yapacaksın? Artıları. Olumsuz diyorsa eksileri alacaksın. Var mı sıkıntı? Bunu yaparsan, bunlar hep sınav taktikleridir. Bunlar benim taktiklerimdir. E ben şimdiye kadar bu taktiklerle e, ders şu yaşıma kadar geldim. Bir sıkıntısı da görmedim Allah aşkına. Hızlıca soru çözdürürüz size. Bir tarih öğretmeni dersinde İslamiyet öncesi dönemde binicilik ve atıcılıkta usta olan Türk kadınları savaşlarda erkeklerle birlikte katılıyorlar. İslamiyet'e geçişin ardından da bu gelenek sürüyor ve Anadolu'da ahiliye denk bir kadınlar teşkilatı kuruluyor. Sizler de biliyorsunuz ki Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı tarafından kurulan Bacıyanı Rum Teşkilatı Fatma Bacı öldürüldükten sonra da devam etmiş. Hatta ahilerin kızları genelde bu e, fütüvet üzerine yetişmiş. Örnek Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun, diğer adıyla Malhun Hatun, Osman Bey'in eşi olmuştur. Böylelikle Osman Bey hem Ahi Teşkilatı'nın hem de o kadınla evlendiğinden dolayı, eşiyle evlendiğinden dolayı o eşinin teşkilatı olan Bacıyanı Rum Anadolu Kadınları Teşkilatı'nda nesidir değerli arkadaşlarım? Desteğini almıştır. O zaman burada kastedilen hangi kuruluştur? Bacıyanı Rum, yani Anadolu Kadınları. Osmanlı Devleti Hüdavendigar ve Gazi Hünkar lakaplarıyla anılan padişah kimdir? Değerli arkadaşlar, Hüdavendigar Bursa'nın da diğer adlarından bir tanesidir. Birinci Murat değerli arkadaşlarım, Hüdavendigar lakabını kullanan ilk Osmanlı hükümdarıdır. O zaman biz birinci Murat'ı bir işaretleyelim. Han, Hüdavendigar ve Gazi Hünkar lakaplarıyla anılan kişi birinci Murat'tır. Osmanlı tarihinde devletin ikinci kurucusu. Zaten birinciyi biliyorum Osman Bey hocam. İkinci defa nasıl kuruluyordu hatırla. Hatırla, Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret devrini sona erdirdiği için, devleti yıkılma tehlikesinden kurtardığı için ona ne denilmişti Çelebi Mehmet'e veya Mehmet Çelebi'ye? Sen devletin ikinci kurucusu demişiz. Peki Osmanlı Devleti'nin bin dört yüz iki yılında Timur ile yaptığı Ankara Savaşı'nı kaybetmesinde durumlarından hangileri etkili oldu? Timur ordusunda asker sayısının fazla olması etkili olmuş mudur? Olmuştur. Osmanlı ordusunda Anadolu Türk beyliklerinden oluşan bazı birlikleri ve Kara Tatarların Timur tarafına geçmesi olmuş mudur? E, Timur'un ordusunda zırhlı süvarilerle fillerin olması olmuş mudur? Olmuştur. O zaman cevabım bir, iki ve üçtür değerli arkadaşlar. on dokuz. yirmi soruya gelelim. Peki Osmanlı Devleti yaptığı hangi savaşın sonucunda Balkanlardaki hakimiyetini kesinleştirdi? Yani Balkanlar kesin bir Türk yurdu haline geldi. Hatırlayalım.
Arkadaşlar birinci Murat, birinci Kosova, ikinci Murat, ikinci Kosova. ikinci Kosova'nın sonucu e, Miryokefalon Savaşı'nın benzerliğiydi. Neydi Miryokefalon? Anadolu'yu Türk yurdu haline getirirken. ikinci Kosova'nın önemi neydi? Balkanlar kesin Türk yurdu haline geldi. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız ne olacak? İkinci Kosova Savaşı olacak. Peki birinci Murat zamanında toprakları çeyiz yoluyla ve satın alarak Osmanlı Devleti'ne katılan beylikler seçeneklerin hangisi birlikte verilmiştir? Önce ne bir daha söyleyelim? Çeyiz yoluyla. Kütahya ve Tavşanlı bölgesini birinci Murat'ın oğlu Yıldırım Beyazıt'la evlendirildiği için arkadaşlar çeyiz olarak vermişti ikinci Yakup. Böylelikle Germiyanoğulları toprakları bize çeyiz veya vasiyet yoluyla katıldı. Hamitoğulları'nın topraklarını neyle almıştı kral? Hatırla, parayla satın almıştık. O zaman o seçeneği arayacağız. Nerede bu seçenek? Germiyanoğulları, Hamitoğulları. Biri parayla, biri çeyiz ile alınmıştır. Aşağıdakilerden hangisi? bin dört yüz ikide Osmanlı Devleti Timur Devleti arasında yapılan Ankara Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir. Ya Timur, e, Yıldırım Beyazıt'ın son vermiş olduğu beyliklerin beylerini kendine çağırdı. Tekrardan beyliklerini geri iade etti. Doğru mu? Aydınoğullarına, Saruhanoğullarına, Candaroğullarına. E kardeşim o zaman Anadolu Türk Siyasi Birliği bir kere bozuldu. Doğru mu? İki, uzun süredir kuşatma altında olan İstanbul'un fethi evet elli yıl gecikti. Üç, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki fetihleri durdu çünkü Fetret dönemine girdi. Dört, Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında on bir yıl süren ne devri başladı? Fetret devri başladı. Ama şu yok. Balkanlarda önemli ölçüde toprak kaybedilmedi. Neden? Osmanlı Devleti'nin uygulamış olduğu iskan ve istimalet politikaları sonucunda Balkan milletleri Osmanlı Devleti'ne bir padişahın geçmesini beklediler. Çok önemli bir kayıp olmadı değerli arkadaşlar. Peki Osmanlı ülkesine katılmış olan Anadolu beyliklerinden Aydın oğulları aşağıdaki savaştan hangisinin sonunda bağımsızlığını yeniden kazandı? Allah Allah hocam ben nereden bileyim? İşte bak bu bir mantık sorusu. Bak buraya. Sen Aydınoğulları hakkında hiçbir bilginin olmasına gerek yok. Sadece şu bilgiyi bil. Osmanlı hangi savaşı kaybettikten sonra o tekrar beylikler kuruldu da Anadolu Türk Siyasi Birliği bir, bir daha bozuldu? Hangi savaş? Ankara Savaşı değil mi ya? Timur çağırmadı mı Yıldırım'ı? Bir kere şunu bil. Yıldırım Beyazıt hangi beyliklere son vermişti? Candaroğullarına. Doğru mu? Menteşeoğullarına, Saruhanoğullarına, Aydınoğulları gibi devletlere ya da beyliklere son verdi. Ama Ankara Savaşı'nı kaybettikten sonra Timur, Yıldırım'ın son vermiş oldukları beylerin beyliklerinin beylerini çağırdı ve beyliklerini geri iade etti. Onlardan biri de ne? Aydınoğulları. O zaman benim mantığım şu. Osmanlı ülkesine katılmış olan Anadolu beyliklerinden olan Aydınoğulları hangi savaşın sonunda bir daha bağımsızlığını kazandı? Hangi savaş? Mantıken yenildiğimiz bir savaş olacak. Yani Ankara Savaşı. Zaten fark ettiyseniz diğerlerinin hepsi yendiğimiz bir savaş.
yirmi dördüncü sınav sorusundayız. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti kuruluş döneminde yer alan olaylardan biridir? Bak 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 bak. Kuruluş dönemiyle ilgili olacak. Bakalım. Kırım Hanlığı'nın Osmanlı Devleti'ne bağlanması Fatih Sultan Mehmet'tir. Yani Fatih Sultan Mehmet'te yükselmedir. Mısır'ın Osmanlı Devleti'ne katılması ta Yavuz Sultan Selim'dir. Yavuz Sultan Selim bir yükselme dönemi padişahıdır. Kıbrıs adasının fethedilmesi bin beş yüz yetmiş bir yıldır. Biliyorsunuz biz yükselme dönemine olan kısım bin iki yüz doksan dokuz bin dört yüz elli üç kuruluş dönemidir. E bu bin beş yüz yetmiş bir dediğine göre olmaz. Şehzade Cem'in ikinci Beyazıt'a baş kaldırması değerli arkadaşlar. ikinci Beyazıt Fatih Sultan Mehmet'in oğludur. O yüzden de arkadaşlar bu da bir yükselme dönemi olayıdır. Doğru mu? Ama Bulgar Krallığı topraklarının Osmanlı ülkesine katılması değerli arkadaşlarım Niğbolu Savaşı gibi savaşın bir ardından olmuştur. O yüzden Bulgar Krallığı katılması Yıldırım Beyazıt dönemini ilgilendirir. Bu da kuruluş dönemidir. Bu çıkan bir sınav sorusudur bu arada, dikkat edin. Tamam. Bulgar aşağıdakilerden hangisi kuruluş dönemi olaylarından biri değil. Tabi bu sorular nasıl çözülür Mehmet? Yükselme döneminde işlenir. Ha, ikisinin arasındaki fark görülür, öğrenci çok daha rahat çözer. Bak bakalım buraya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlılar'da dönemlerin ortak özelliklerinden biridir? Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet ve ikinci Mehmet arasındaki bir ortak özellik arayacağız. Bir padişahın iki kez tahta çıkması. Evet, Fatih yapmıştır ama diğerleri de olmamıştır. Doğru mu? Osmanlı tarihinde yükselme döneminin yaşaması. Bir kere Yıldırım Beyazıt'la Çelebi Mehmet kuruluş dönemi padişahı. Ortak bir özellik değildir. Ortak özellik arıyoruz. İstanbul'un kuşatılması. Evet, Fatih kuşatmıştır, Yıldırım Beyazıt kuşatmıştır ama Çelebi Mehmet kuşatmamıştır. O zaman olmaz. Efendim, taht için kardeş kavgalarının yaşanması. Hepsinde yaşanmış mıdır? Sana sorayım. Fatih Sultan Mehmet taht kavgası yaşayarak mı çıkmıştır tahta? Yok. E, direkt çıkmış. O zaman olmaz. Ama şu olur mu kardeşim? Hepsi de Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışmayacak mı? Fatih Sultan Mehmet de çalışacak. Doğru mu? İsfendiyaroğullarına son verecek değil mi? Amasya'ya. Ya bir ton iş var. E, Yıldırım Beyazıt ve zaten Çelebi Mehmet de Anadolu'daki siyasi birliği sağlamaya çalışacak. Bunun cevabı ne oluyor kardeşim o yüzden? Denizli oluyor. yirmi beşte yirmi beş yapanlar el kaldırsın. Ben yaptım. Sen de yaptıysan sorun yok kardeşim. Arkadaşlar hedeflerimiz hiçbir zaman lütfen ama lütfen düşük tutmayalım. Bak ben dershanecilik yaparken yıllarca öğrencim gelirdi Mehmet. Hocam der, ben müzik öğretmeniyim. Eskiden müzik öğretmenleri, okul öncesi öğretmenleri çok düşük puanlarla tanıyor. Şimdi eskisi gibi değil. Resim öğretmenleri gelir görsel sanatla. Hocam ben de pazarlık yapardım Mehmet ya. Vallahi pazar. Hocam bana beş net yaptır yeter ya. beş net ya, beş.
E tamam da kardeşim bunun garantisi yok. Ben sana beş net yaptırayım ama sınavda sen Türkçeden on net hedeflerken bir anda beş net yapabilirsin. Doğru mu? Ki artık eskisi gibi de değil. Nerede o eski puanlar? otuz sekiz kırk puanla okul öncesi öğretmeni atıyordum. otuz sekiz kırk puanla resim öğretmeni, müzik öğretmeni atıyorduk. Ha şimdi oldu puanlar yetmiş yetmiş beş. Onlarınki bile yani. Ne demek istiyorum? Bana bu yeter deme diyorum ya. Bana bu yeter deme. Var aranızda. Hocam kendi kendine plan yapmış. Türkçeden on net, matematikten beş net. Hesaplamış bu K P S S puan hesaplama bilmem nesinden, internetten. Hocam ben atanma puanını alıyorum. E bana tarihten yedi net lazım. E kardeşim ama bunun garantisi var mı? Sen yedi netlik nasıl çalışırsın? Bana yedi netlik çalışmayı bir anlatsın herkes. Ya nasıl çalışıyorsunuz oğlum ya yedi netlik?
on olsa olmuyor.
Yani on olsa senin işine gelmiyor mu? Nereden biliyorsun senden bir anda bin alımdan iki yüz alıma düşmeyeceğini? Beyefendi, Finlandiya eğitim sistemiyle yaşamıyorsun ya. Bir kere herkes şu ülkesinin Türkiye Cumhuriyeti olduğunu bir artık öğrensin. Burası Türkiye. Alım bir gün fazla olur, bir gün az olur. Bir gün alım hiç olmaz, bir gün alım altmış bin olur. Bu ülkede bir sene önce doğmayla bir sene önce sonra doğmanın arasındaki ben sana farkı anlatsam var, oturur ağlarsın. Anladın? Öyle üç net yapayım, kendimce beş net yapayım. Yok arkadaş. Ben sana yirmi beş tane soru sorursam senin hedefin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ya. Sınavda da böyle olacak kral. yirmi yedi sorudan hedef en az yirmi üç olacak. Adama soruyorum yedi net bana yapar. Tamam da kardeşim sana yedi net yapıyor ama adama yirmi beş net yetmiyor ya bazen. Çünkü adamın matematiği yok. Nereden telafisini yapacak? Tarihten. Size bir şey söyleyeyim mi? Siz tarih dersine niye bu kadar ilgi gösteriyorsunuz biliyor musunuz? Bak kendi anlatımımı, şeyimi ee, sümen altı ediyorum. Onlar değil. Söyleyeyim mi? Çoğunuz matematik yapamıyorsunuz. Matematik yapamadığınız için genel kültür kısmı olan altmış soruda yüksek net çıkartmak zorundasınız. ellinin üzeri. Anladın mı? Evet, beni sevmen ayrı bir şeydir. Bak beni sevmen ayrı bir şeydir. Dersi anlaman ayrı bir şeydir. Ama bir de gerçekler var. Çoğu insan matematik yapamadığı için telafi dersi olarak tarihi görüyor. O yüzden tarih dersi K P S S'de popüler ders. Halbuki tarih, Türkçeden otuz, matematikten otuz soru çıkıyor. Yani orası bana göre daha önemli. Ama tarih dersi kurtarıcı ders olarak geliniyor. Tamam. Arkadaşım benim adım Thomas, bu da bana komaz diye çalışılmaz. üç net yapacağım hocam bana beş net yaptır diye bu derse çalışılmaz. Bu dersi sonuna kadar gidersin. yirmi yedi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaparsın. Böylelikle sen belki de matematikten yapamadın. O gün çok zor, o sene çok zor gelir. Seni çok uğraştırır, zamansal kayba uğratır. Türkçe paragrafları bu kadar olur. Bir geçersin otuz dakikan kalmış. Nasıl yapacaksın o zaman?
Ben bu memlekette vatandaşlık dersine girip vatandaşlığı alıp sınavda vatandaşlık sorusunu görmeden çıkan kaç tane adam sayarım sana. Niye? Zamanı yetiştiremiyor. O zaman bu sınav bir komplike sınav. Bir, önce çalışma. İki, zamanında çözme. Sen şu yirmi beş soruyu benim tahminim yedi sekiz dakika içinde çözdün. Üç, zaman zaman. O zaman var ya o kadar önemli ki. Adamın çalıştığı dersten düşünebiliyor musun? Evet, o kadar çalışıyorsun, sınavda onun sorusunu görmeden sınav bitiyor. O yüzden dikkat çalışalım. Kaçta kaç yapmışsınız ben tahmin ediyorum. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş civarı yaptığınıza inanıyorum. Bu da böyle devam edecek Allah'ın izniyle. Bir sonraki videomuz Osmanlı Devleti yükselme dönemi. Yani Fatih Sultan Mehmet'le başlıyoruz. Değerli arkadaşlarım şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.